Diyorsunuz ki on altı Nisan'a kadar çok iyi bir çalışma yürüttük ama o günden sonra böyle olmadı. Bunu mu söylüyorsunuz? O günden sonra ne olmadı?
İşte saat on altı onda A K P temsilcisinin bu dilekçeyi vermesinden sonraki süreç iyi yönetilemedi.
Yönetim, merkez, genel merkez
Yani bu tutanak alınsaydı elimizde, şimdi bugün bir hukuki süreç yürütüyoruz.
neler yapıldı peki?
İşte e, mahkemelerde uğraşıyoruz, ahim dahil. Doğrudur bunlar, yapılmalıdır.
Evet.
E, ya ama C H P sadece dilekçeyle mücadelesini sürdüremez. Bu yapılmamalı anlamında söylemiyorum. Bir hukuk mücadelesi yapılmalıdır. Bu sonuna kadar götürülmelidir. Ama bu sokaktaki hayır devam etmeliydi. Mesela hayır mitingleri devam etmeliydi.
Neden?
Devam etmeliydi. Yani bu haksızlık, bu hukuksuzluk gece saat yirmi üçe kadar beklememeliydi Sayın Genel Başkan konuşmak için.
Geç mi yaptı o konuşmayı?
Çok geç yaptım. Yani Y S K'nın on altı kırk beşte mühürsüz oylar geçerli sayılacak açıklamasını o anda ben bilmiyorum. Ama partinin yöneticileri biliyor. Sayın Genel Başkan biliyor. Neden biliyor? Çünkü Y S K'da C H P temsilcisi var. O doğrudan benimle ilişki kurmuyor. Partinin yöneticileriyle ilişki kuruyor. Yani bizler, milletvekilleri, il başkanları, ilçe başkanları, biz o anda bundan haberdar olamayız.
Peki siz dediniz ya hayır mitingleri devam etmeliydi. O akşam da e, Sayın Kılıçdaroğlu'na, Kemal Bey'e işte e, sokak protestoları neden desteklemediği, neden Erdoğan ve AK Parti hükümetine, hükümetine karşı neden e, sokağı harekete geçirmediği mi sorgulandı? Sayın Kılıçdaroğlu'nun ona verdiği bazı yanıtlar da çok e, konuşuldu kulislerde, sosyal medyada. Ne oldu o gece partide?
Hayır, yani Sayın Genel Başkan'ın açıklamalarını e, ben bizzat e, birinci elden ikili sohbette duymadım.
Neler konuşuldu?
Medya aracılığıyla duydum. Sokakta silah, silahlı çeteler vardı.
Ne demişti Sayın?
Eğer ben insanlara sokağa çıkın deseydim ölüm olacaktı, kan dökülecekti dedi Sayın Genel Başkanımız, böyle açıkladı. Ben onu şöyle anlıyorum. Bu bilgi doğruysa, ki ben C H P'nin Genel Başkanı'nın söylediği bir sözün doğru olduğuna inanırım. Ben o partinin üyesiyim. Kendisinde böyle bir bilgi varsa durum çok vahim demektir. Yani aklıma şu geliyor. O zaman bu silahlı çete kurulmuşsa iki bin on dokuzda bu çete istediği sonucu alamadığında ya da önümüzdeki herhangi bir seçimde istediği bir sonucu alamadığında bu kan yine dökülecek demektir.
Hı hı.
Yani bizimle dökmeyeceklerse çocuklarımızla dökecekler. O zaman şunu derim ben. Yani böyle bir çete varsa, bu bilgi doğruysa bu kan eninde sonunda dökülecek.
Hı hı. Hı hı.
O zaman on altı Nisan akşamı dökülseydi. O zaman bunu söylerim. Yani bu e, Dediğim gibi benim böyle bir bilgiye doğrudan ulaşmışlığım yok. Evet. Ama bu doğruysa durum çok vahimdir. Doğru mudur? Ben C H P Genel Başkanı'nın sözüne inanırım. Ee, demek ki elinde böyle bir bilgi var. Bu çok vahimdir. Önümüzdeki herhangi bir seçimde istedikleri bir sonucu almadıklarında bu kanı zaten dökecekler. Biz de dökmeyeceklerse bizden sonraki jenerasyonda dökecekler demektir.